İskenderun Anıt Meydanı. Normalleşelim diye İskenderun'u bir gezelim dedik. Tüm normallerimiz alt üst oldu. Daha sular çekilmemiş bazı yerlerde. Tek normal olan devletin verdiği 10 bin liralık yardımı almak için insanların girdiği sıra. Ziraat Bankası mobil şubeler getirmiş. İnsanlar buradan paralarını çekiyor. Anıt Meydanı. ATM'ler daha yüksek yerlere kurulmuş tekrar. Bazı bankalar konteynerdan şubelerini açmışlar. Su buralara kadar yükselmiyor tabii.
Yok. Yok şeyi söyleyeyim sana.
Şehirde bir bataklık kokusu var. Anıt Meydanı su hala çekilmemiş. Ama insanlar yine de güneşi bir fırsat bilip gezmek istiyorlar şehri. Trafik kalabalık. Ama alışveriş anlamında açık. Pek bir yer yok. Yapı Kredi, TEP.